Ufuktan sis çekilmiş bir gemi var geliyor. Kabaran dalgalara enginler dar geliyor. Adına ak dediler. An, beklenen, özlenen lider geliyor. Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. İşte milletimizin hizmetkarı. İşte Recep Tayyip Erdoğan.
Çocuklar için, gençler için, gençler için, umut dolu için, Türkiye için, Türkiye
Birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı. İşte hayatını milletine adayan Türkiye sevdalısı lider.
Türkiye için, Türkiye için.
İşte milli iradenin temsilcisi.
Karadeniz söyleyeceğini neyle söyler? Karadeniz söyleyeceğini kemençeyle söyler. Sazla söyler, türküyle söyler. Karadeniz söyleyeceğini tulumla söyler. Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi İskoçya gaydasıyla söylemez. Karadeniz'in tulumuyla söyler. Karadeniz yağmacılara söyleyeceğini söyledi. Karadeniz vandallara diyeceğini çoktan dedi. Ne diyor bizim uşaklar? İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Ne diyor? Devirdik biraları. Yaktık arabaları. Cam çerçeve indirip kandırdık insanları. Twitter'dan, Facebook'tan döktük onları dışarı. Ağaç maaş diyerek kandırdık biz onları. Al aklını başına, Türk milleti yemeği iki kişiden biri AK Parti'yi seviyor.
Bitmedi. Başka parti tanımam. AK Parti'nin üstüne. Allah seni korusun, dualarım senin. İşte Karadeniz uşağı bu. İşte Karadeniz zekası bu diyor. Ne diyor Karadeniz türküsü? Karardı Karadeniz, doldu da taşamadı. Öyle mi? Öyle. Evet. Karadeniz haftalardır doldu doldu ama taşmadı. Karadeniz doldu ama taşkınlık yapmadı. Karadeniz siyasette söyleyeceğini sandıkta söyledi. İnşallah yine sandıkta söyleyecek. Ama şimdi biz buradan, Karadeniz'den, Karadeniz'in yıldızı Samsun'dan haykıracak diyeceğimizi tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya Samsun'dan duyuracağız. Evelallah. Sizin şu gür sesiniz var ya, sizin şu nidanız, şu haykırışınız var ya, inanın Türkiye üzerinde hesabı olanların planlarını bozmuştur. Bundan hiç endişeniz olmasın. Bu televizyonlarda filan yayınları, mayınları filan hiç kafanıza takmayın. Bunlar İstanbul'daki muhteşem karşılamayı görünce oyunları bozuldu. Bunlar Adana'daki, Mersin'deki coşkuyu görünce değerli kardeşlerim oyunları bozuldu. Bunların hesapları alt üst oldu. Ankara'daki ilgiyi görünce oyunlar zaten bozulmuştu. Sincan'daki, Kazlıçeşme'deki, Kayseri'deki aşkı, sevdayı, muhabbeti görünce oyunlar bozuldu. İşte şimdi Samsun ne diyor? Ben buradayım diyor. İşte şimdi Samsun bu oyunu bozuyor, bu tuzağı alt üst ediyor. Onlar milyonlarca tweet atsınlar. Bizim tek bir besmelemiz oyunları bozar. Onlar yaksınlar, yıksınlar, yağmalasınlar. Bizim tek bir la havlemiz bütün tuzağı bozar. Onlar camilere ayakkabıyla girsinler.
Onlar camilerimizde içki içsinler. Onlar başörtülü kızlarımıza el uzatmaya kalksınlar. Bu milletin bir duası, bu milletin bir kez ya Allah, ya Fettah, ya sabır demesi onların bütün hesaplarını alt üst eder. İşte bu milletin duası, bu milletin sabrı, itidali her şeye galip geldi. Kurulan tüm o tuzakları, tüm o oyunları alt üst etti.